Halil İnalcık, yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz on altı ila yirmi beş Temmuz iki bin on altı. Osmanlı tarihi alanında uluslararası üne sahip bir Türk tarihçidir. Tarihçilerin kutbu olarak anılan İnalcık, modern Osmanlı tarihçiliğinin öncülerinden biri olarak kabul edilir. Da dünyaya gelen Halil İnalcık'ın ailesi, Kırım'dan göç eden Türklerdendir. Eğitim hayatına Ankara'da başlayan İnalcık, bin dokuz yüz otuz beş yılında Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesine girerek tarih bölümünde öğrenim görmüştür. Üniversitedeki eğitimini tamamladıktan sonra, bin dokuz yüz kırk yılında aynı fakültede Yeniçağ Tarihi Kürsüsü'nde asistan olarak çalışmaya başlamıştır. bin dokuz yüz kırk üç yılında Tanzimat ve Bulgar Meselesi adlı teziyle doktorasını tamamlamış ve Osmanlı tarihinin sosyal ve ekonomik yapısını inceleyen çalışmalara yönelmiştir. Halil İnalcık, kariyerinin erken dönemlerinden itibaren Osmanlı arşiv belgelerine dayalı titiz araştırmalar yapmıştır. Bu dönemde Osmanlı Devleti'nin sosyal, ekonomik ve hukuki yapısını açıklamaya yönelik çalışmaları, tarih yazımında yeni bir bakış açısı getirmiştir. Özellikle Tanzimat dönemi, Osmanlı toprak sistemi ve Osmanlı şehir tarihi üzerine yaptığı araştırmalar büyük yankı uyandırmıştır. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Chicago Üniversitesi'ne davet edilmesiyle uluslararası bir akademik çevreye adım atmış ve burada uzun yıllar Osmanlı tarihi dersleri vermiştir. İnalcık, Cambridge Üniversitesi'nin The Cambridge History of Islam ve The Economic and Social History of the Ottoman Empire gibi önemli referans eserlerine katkıda bulunmuş. Bu çalışmalar Osmanlı tarihinin küresel ölçekte daha iyi anlaşılmasını sağlamıştır. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yayımlanan Osmanlı İmparatorluğu Klasik Çağ, bin üç yüz ila bin altı yüz adlı eseri, hem Türkiye'de hem de uluslararası düzeyde büyük ilgi görmüş ve Osmanlı tarihine dair en temel başvuru kaynaklarından biri olmuştur. Eserleri arasında Fatih Devri üzerine tetkikler ve vesikalar, The Ottoman Empire, The Classical Age ve Kuruluş ve İmparatorluk sürecinde Osmanlı gibi tarihçiliğe yön veren kitaplar bulunmaktadır. Osmanlı arşiv kaynaklarını analiz etme konusundaki ustalığı, İnalcık'ın tarihçiliğinin en güçlü yanlarından biri olarak öne çıkar. Akademik başarıları nedeniyle birçok ödül ve unvana layık görülen İnalcık, Türk Tarih Kurumu, Amerikan Tarih Derneği ve birçok uluslararası akademik kuruluşun üyesi olmuştur. Yaşamı boyunca pek çok öğrenci yetiştirmiş ve Osmanlı tarihine dair çalışmalarda yeni nesillere ilham vermiştir. yirmi beş Temmuz iki bin on altı tarihinde Ankara'da vefat eden Halil İnalcık, Hacı Bayram Veli Camii'nin avlusuna defnedilmiştir. Akademik mirası ve tarih yazımına olan katkıları, Osmanlı tarihçiliği başta olmak üzere dünya